Vesvese kimlerde olur, kimlerde olmaz? Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir Yahudi'ye İslam'ı anlatırken o esnada yeni Müslüman olmuş biri geliyor. Ve ya Resulallah diyor. Şeytan bana çok vesvese veriyor. Hatta namazda dahi rahat bırakmıyor. Bunu duyunca orada bulunan Yahudi gururlu ve kibirli bir şekilde bizde vesvese yoktur diyor. Orada Hazreti Ali radıyallahu anh da var. Allah Resulü ya Ali buyuruyor. Bunun cevabını sen ver. Hazreti Ali radıyallahu anh ya Resulallah diyor. Mücevher olan eve, altın olan eve hırsızın girmeye çalıştığı gibi, meyveli olan ağacın taşlandığı gibi şeytanın işi de imanlı olanlarladır. İbadet edenlerledir. Diğerleri zaten şeytanın askeri olmuşlardır diye cevap veriyor. Kardeşlerim, gerçekten de öyle değil mi? Hırsız gidip de harap olan eve girer mi? Züğürt'ün evine girer mi? Fakirin fukaranın evinde hırsızın işi ne? Hırsız içinde mücevher olan, altın olan, para olan, kasa olan, kese olan eve girer. İşte bunun gibi şeytanın hedefinde de Müslüman vardır. Şeytan gidip de namaz kılmayan adama namaz kıl, namaz kıl. Ya sen niye namaz kılmıyorsun ki? Namaz dinin direğidir. Ya namaz Allahü Teala ile kul arasında bir bağdır. Namazda huzur var. Namaz kılsana sen ey Müslüman der mi şeytan? Tam tersi namaz kılan adama gider. Namaz hakkında sürekli vesvese verir. Ve sonunda kıl kıl bitmiyor dedirtir. Vallahi ben şimdiye kadar ye ye bitmiyor diyeni görmedim, duymadım. Her gün su içiyoruz, içmeliyiz. İç iç bitmiyor diyeni görmedim. Nefes al ver, nefes al ver, yetti artık diyeni görmedim. Her gün uyuyoruz, uyu uyu bitmiyor, nereye kadar diyeni görmedim, duymadım. Ama şeytan ne yapıyor? Öyle vesvese veriyor ki vesvese yoluyla birçok insanı kandırıyor ve o insanlara kıl kıl bitmiyor dedirtiyor. Şeytanın işi bu, vesvese vermek. Hani Araf suresinde geçiyor ya. Kale febima agveyteni le akudenne lehum sıratakel müstakim. Ey Rabbim, beni azdırmana karşılık senin dost doğru yolun üzerinde oturacağım. Sümme le atiyennehum min beyni eydihim ve min halfihim. Sonra onlara önlerinden geleceğim, arkalarından geleceğim. Ve an eymanihim ve an şemailihim. Sağlarından ve sollarından geleceğim. Ve la tecidu ekserahum şakirin. Ve onların çoğunu sana şükredici bulamayacaksın dedi ya. İşte bu sözünün gereği kıyamet gününe kadar şeytan müminlerle uğraşacaktır. Rabbim şeytanın vesveselerine kapılmaktan, tuzaklarına düşmekten bizleri muhafaza eylesin kardeşlerim.